Herkese merhabalar arkadaşlar. X Empire listeleniyor. Resmi Telegram kanalında bir açıklama yaptı. Bu açıklamaya hep birlikte göz atalım. Resimde gördüğümüz gibi yirmi dört Ekim'de listelenme olacak arkadaşlar T G ile birlikte. Şimdi hep birlikte açıklamaya göz atalım. Bakın burada da bugünü takviminize işaretleyin, alarmlar ve hatırlatıcılar ayarlayın, tüm tanıdıklarınızı bilgilendirin demiş. Şimdi bu noktadan sonra yapmamız gerekenler neler, nelere dikkat etmeliyiz hep birlikte öğrenelim. Şimdi X Empire'ın burada kanalında biraz gerilere gitmek istiyorum sizlere. Bunun bir sebebi var. Bakın burada airdrop miktarının, yani maksimum arzın, X Empire'ın toplam arzının yüzde yetmiş beşi kullanıcılara airdrop olarak verilecek arkadaşlar. Öncesinde anlık görüntü alındı. Bu anlık görüntü de Eylül'ün sonlarına doğru alınmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bakın burada o anlık görüntüden sonra bir faz başladı. Bu da chil fazı. Burada belirtiyor zaten. Burada topluluğa ek olarak otuz dört buçuk milyarlık bir X token'ı tahsis ettiler. Yani öncesinde maksimum arzın yüzde yetmişi kullanıcılara verilirken anlık görüntü alındıktan sonra yüzde beşlik bir ekleme daha yaptılar ve dört Ekim'den sonra yirmi dört Ekim'e kadar bu zaman zarfında oynayan kullanıcılar da bu yüzde beşlik airdrop'tan pay alacaklar. Bunu ben anlatmıştım. Aramıza yeni katılan, bilmeyen dostlarımız var. O yüzden tekrar değinmek istedim. Çok basit anlattım. Anladığınızı düşünüyorum. Bakın burada da zaten söylüyor. iki Ekim'de chil fazı başlayacak diyor. Ne diyor? Bir önceki yazıda açıklanan kriterlere göre arzın yüzde yetmişini dağıtacağız. Yani önce anlık görüntü alınan bu bir Ekim'de alınmıştı yanlış hatırlamıyorsam. otuz Eylül'de alınabilir. Buna göre dağıtım yapılacak. Bu noktadan sonra <clears throat> oyuna başlayan kişilere de yüzde beşlik bir airdrop verilecek. İkisinde de oynayan kişilere de yüzde yetmiş beşlik airdrop alacaklar. Yani yüzde yetmiş beşlik dilimden pay alacaklar. Kriterleri zaten tek tek değinmiştim. Şimdi oyuna girip bakalım. Toplam arzın altı yüz doksan milyar olduğunu biliyoruz. Ve airdrop için ayrılan miktar beş yüz on yedi buçuk milyar. Burada play deyip başlayalım arkadaşlar. Hemen başlatalım. Evet, şimdi oyunda ton işlemi yapmak zorunlu mu? Bunun airdrop almak için ton işlemi yapın diye bir seçenek vardı. Bunu her zaman oyunda gösteriyorlardı. Bakın buraya tıklayalım. Airdrop ne diyor? Airdrop'a katılma görevi. Cüzdanınızı bağlamak, burada ton göndermek. Airdrop'un ana fazı otuz Eylül'de bitmiş dediğim gibi. Burada tüm faaliyetleriniz kaydedilmiş. Yani yüzde yetmişlik dilimden otuz Eylül'e kadar oynayanlar pay alacak. otuz Eylül'den sonra başlayan kişiler, bakın rahat airdrop evresi da oyuncular arasında ek bir airdrop için rekabet var. Bize katıl diyor. yüzde beşlik dilimden de pay almanızı sağlayacak.
Airdrop oyuncuların cüzdanlarına tokenların dağıtılması, bunları anlatıyor zaten. Peki ana kriterler neler? İlk etapta davet edilen arkadaşların sayısı ve kalitesi baz alınmış. Sonrasında saatlik kar ve tamamlanan görev sayısı. Ekstra kriterler, cüzdan bağlanıyor. İşlemler, satın alımlar ve bağışlar ton diye belirtilmiş. Yani ekstra kriter bunlar. Satın alımlar, bağış yaptığınız tonlar, Telegram Premium kullanıcısı mısınız, değil misiniz? Bunlar baz alınacakmış. Burada yaptığınız görevler de airdrop'a katkı sağlayacak, saat başı karınızla katkı sağlayacak ve davet ettiğiniz arkadaşlarınızın da aktif olup olmaması airdrop'a katkı sağlayacak. <clears throat> Ekstra yaptığınız bağışlar diyor belirtilmiş. Yani burada ton işlemi zorunlu diye de bir belirtme yok. Neden? Burada ton işlemi yapmayanı ederlerse birçok kullanıcıyı kaybetmiş olurlar. Fakat burada bir kesinlik yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben bunu bilmek isteyenlere söyledim. Şimdi burada bunları geliştirirsiniz tek tek. Ekstra olarak buradaki görevleri yaparsınız. üç tane çizgi var. Buraya tıklayıp airdrop kısmına gelip burada cüzdanınızı bağlamış olursunuz. Bunu halledersiniz arkadaşlar. Ekstra olarak N F T ticareti diyor. Burada sizin kuponlarınız gözükmüyorsa sıkıntı yok. Listelemeye kadar bakın elinizde tutup tokenları dönüştürmeyi bekleyebilirsiniz diyor. Daha öncesinde kupon gelen arkadaşlarımız vardı. iki üç kupon gelmişti. Kimine beş tane gelmişti. Kimine hiç gelmemişti. Burada size kupon verilmedi diye airdrop almayacaksınız diye bir şey yok. Önceki kuponları da zaten şu an görüntüleyemiyorsunuz bu chil fazında. Hatırlayanlar için ben bir kupon altmış dokuz bin x'e eşittir. Bakın burada da yazıyor zaten. Bunu söylemiştim. Ekstra olarak da <clears throat> airdrop yine sizlere verilecek. Yani alacağınız airdrop miktarının tamamı burada öncesinde aldığınız kuponlara, N F T kuponlarına bağlı değil. Burada bir platform geliştirdiler. Airdrop öncesi bu kuponları satmak isteyen kişiler buradan satabilir denildi yani. Anladınız mı? Mantığı bu. Biz de satmadık, elimizde tuttuk. Yine size airdrop verilecek. Bilginiz olsun. Yine söylüyorum. Eğer X Empire, Binance gibi büyük borsalarda listelenmezse yaptığımız fiyat tahmininin çok altında da bir piyasa değerine sahip olabilir. Ama Binance'e ve Binance gibi büyük borsalarda listelenirse piyasa değerinin yüz elli iki yüz milyon dolar arasında olması beklenir ve yaptığımız fiyat tahminine yakın bir fiyatı da olacaktır. Bilginiz olsun. Bunlarla alakalı güncel bilgileri sizlere sunacağım. Telegram kanalıma katılabilir. Kanalımızda katıl butonu aktifleştirildi. on T L gibi bir ücreti var, cüzi bir miktar. Oraya da global kampanyaları sizlere sunmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.